Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Permafrost'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana soracak olursanız benim aynı işte. Bir ay sonra sınavlar başlayacak. Öyle takılıyorum kendi halim. Altınları falan alamıyoruz. Şimdi ben koordinatı yazmıştım. Arkadaşlar ben koordinat yazmıştım, hatırlıyorum onu. Şimdi o koordinata bakacağım. Heh, tamam. Eksi iki yüz altmış üç, eksi yüz otuz beş. Tamam, oraya gitmem lazım. Tamam, şöylemesine gideceğiz. Hadi başlayalım. Etrafa bakayım biraz ayrıca. Dızlanabilecek bir şeyler var mı diye. Ee, hayır, yok gibi. Neyse şöyle gidelim biz. Buzlu zombi. Umursamadan geçiyoruz. Bilerekten. Demir küreği atmıştım buraya, hatırladım. O koordinata girip direkt aşağı dimdik kazacağım. Çünkü hiçbir yaşam belirtisi yok. Eksi iki yüz altmış üç, eksi yüz otuz beş. Donmaya başladım. Evet arkadaşlar, donuyorum. Hemen şuraya bir kazmam lazım. Müzik çalıyor. Şu müziğin sesini artırayım. Biraz yüksek oldu şimdi de. Şöyle olsun. Heh, şu an daha iyi. Eksi iki yüz altmış üç, eksi yüz otuz beş. Evet. Şöyle gidiyoruz. Bu ne abi, neyse. Geç yanından direkt. Tamam dostum. Şimdi dimdik kazacağım şuradan. Biri koşturuyor lan. Neyse şuradan aşağı ineyim ben. Bu arada dik kazamam, şöyle kazacağım. Dik kazarsanız dik oturursunuz. Hani o yüzden dik kazmayacağım. Hani şu an dik kazıyorum da tam dik kazmayacağım demek istediğim.
Madendeyken F üç açtığım yerlere gördüm. O yüzden bulabileceğiz muhtemelen. Aynen. Atlıyorum. Heh. Şimdi dikkatli bakmam lazım etrafa. Sanırım şuradan geldim. Şu Fireglass'lerden toplayayım biraz. Zararı yok. Ekmekleri yemiyorum. İleride bir şey için lazım olabilir. Bundan sonra flash oyun videosu gelecek. Bu arada oyunun sesi yüksek gibi ya. Biraz kısayım. Heh. Bundan sonra flash oyun videosu gelecek. Tahminimce şu iki oyundan biri gelecek. Biri Paradox Embrace ki çok sevdiğim bir flash oyundur. Kendisinin kendisine özel bir hikayesi bile mevcut. Paradox Embrace'in. Neyse. Diğeri de Electric Man abi. Bunu oylamasını yapacağım. Hangi flash oyun? Yanına da bir de kaktüs adam koyarım. Gerçi koymam ya, o zaman direkt kaktüs adam kazanır. Çok kolay olur. Tamam, eve geldik biz. Şunları kıralım hemen. Bunları yemek olarak kullanıyoruz. Bunlar hayatta kalmamızı bayağı kolaylaştırıyor bizim. Şimdi görev kitabına bakacağım. Ama önce şu sandığı toparlamam lazım. Ne çabuk büyüdün ya. Heh, çok çabuk büyüyorlar bu arada. Gümüş bulmuşuz. Neyse şunları sıpıtıp at şuraya. Mending varmış bizde. Örsümüz var mı? Bizde bolca demir olması lazım. Evet varmış demiri de. Örs var mı? Varmış, tamam. Bu sürüm kaçtı? bir on altı. O zaman Nether'da şey var. Ne derler ona? Abi Nether'da şey var işte. Netherite var heh. Netherite tamam. Bugünkü hedefimiz Netherite olacak. Nether'a gideceğiz. Netherite bakmaya çalışacağız. Bunun için biraz erken gibi aslında. Bu arada bir tane küçük bir tarla yapacağım ben. Yer altına. Bence güzel olur. Tamam. Balık tutma gölü. Bir tane de balık var içinde. Şimdi şuraya şöyle kazıyorum. Tabii buralara toprak koymam gerekecek. Sandıkta olması lazım toprak. Ee, yokmuş. Malzemeden çalmayacağım. Biraz aşağı gidip oradan toprak toplayayım.
Şuradan toplayayım toprak. Dört tane yeter. Gerçi yukarıdan da toplayabilirdim ama olsun. Ben böyle yapmaya karar verdim. O anlık. Evden topla... Hani evin üst kısmından toplamak daha mantıklıydı. Bu konuda size katılıyorum. Tamam. Şu beetrootları ekelim. Ekemiyorum. Sanırım ışık seviyesi düşük diye. Dostum biraz meşale yapalım. O zaman yeter herhalde. Evet. Düşündüğüm gibi. Işık olmadığı için. Mantar farm. Mantar farmını kontrol edelim bu arada. Ne oluyor lan? Neyse. Mantar farmı iyi gidiyor. İki tane mantar alalım şuradan. Bir tane mantarımız fazladan oldu. Ve burayı tekrar kapatıyorum ben. San tamam, mantarı koy. Eşeğimiz de var. Bizim eğerimiz var mıydı bu eşeği sürmek için? Bilmiyorum. Modda bu arada Optifine yokmuş. Onu denedim şimdi. Demir kazma. Bu arada şunlar çöp. Spat bunları. Gerek yok. Tamam. Bu da burada. Ya da burada kalsın. Zaten bitiyormuş. Dayanıklı az kalmış. Kalsın burada. Görev kitabı. Nereden geliyordu görevlere? Heh. Zar zor buldum. Yaratık avlamamız gerekiyor. Benim tek bildiğim bu. Bizim harbiden yaratık avlamamız gerekiyor. O yünler de şunlardan yapılıyordu. Dört tane lazım. Dört tanesiyle iki tane yün yapılıyor. Örümcek olmadığı için ip de bulamıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi yaratıklarla savaşmak durumundayız. Maalesef. Floating. Bu neymiş? Süzülme mi? Dışarı biraz bakacağım şimdi. Geçenki gibi bebek zombi vakası istemiyorum bu arada. Hoşuma gitmez. Çevreme bakacağım biraz yaratık var mı diye. Yok gibi. Aynen yok. Eve geri gidelim. Gerçi ev değil, sığınak burası. Pardon. Buraya ev diyenin gözü kör. Kulakları da duymuyor. Neyse. Kağıttan ne yapıyorduk? Bakacağım biraz. Önemli bir şey yapılıyor mu diye. Bir dakika, tüyle kağıt. Ha, banner yapılıyormuş.
Pattern'lar yapılıyor işte. Return scroll. Bunun ne işe yaradığını hatırlamıyorum. Bu da su filtresi. Bak bu mod paketinde su modu çalışmıyor nedense. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok. Ama su çalışmıyor hani. Bu arada suda bir kömür vardı, bilerek almayacağım. Bir kömür için değmez. iki üç tane olsa alırdım. Şimdi birazcık lav bakacağım ben. Lav kazmaya gidiyorum. Küçük bir lav göleti lazım bana. Bu arada umarım burayı tekrar unutmam. Çünkü unutması harbiden kolay. Bayağı kolay unutması. Neyse. Şu anda lavlı bir yer arıyorum ben. Bulması çok zor olmasa gerek. Şöyle biraz gezeyim. Şunları kaz. Bizde fazla lapis yok. Bu arada tek böyle bir bu tarzda lav değil. Gölet olacak. Evet, sarkıtlar sıkıştırıyor. Tamam. Şu neymiş abi? Lead. Alalım. Kurşun galiba bu. Ben lead kurşun diye biliyorum ama çok hatırlamıyorum. Ama Tekkit'te vardı sanki. Çocukken az Tekkit oynamadık ama Tekkit'i öyle fantezi olsun diye oynuyordum ya. Madenleri toplayayım da pişireyim de öyle zevk alayım diye oynuyordum. Yoksa Tekkit oynamayı bilmiyorum. Değişik değişik abidik gubidik madenler var. Öyle oynuyordum Tekkit'i. Evet, zombi. Ah, birbirlerine vurdular. Neyse ben geri gideyim. Uğraşmaya değmez. Bu arada okun görseline bakın. Okun görseli bayağı güzel. Tamam, öldü. İkisi de öldü. Şimdi birazcık yemek yemeliyim. Oyunun grafikler yüksek. Modun grafikler yüksek, oyunun değil. Modpack'in grafikleri yüksek. Biraz daha yemek. Altın lazımdı galiba. Altınları alayım. Çok bulunan bir şey değil zaten. Kurşunları da alayım. Bu neymiş? Zink. Zink gibi maden. Boş ver. Hayatta bir sürü zink gibi olan şey var.
Hmm. Atla şuraya. Suyun ortasında silver madeni var galiba. Ne oluyor lan? Deprem oluyor galiba. Oyunda bu arada. Real'de değil, merak etmeyin. Bu arada real'de de ben hani Bursa'da yaşıyorum. Olduğum yer fay hattına çok yakın. Bursa'da üç tane büyük fay hattı var. Bir tanesi hemen birkaç yüz metre yakınımızdan geçiyor. Bu arada evet, dikenler saplanıyor. Ona dikkat etmedim pek. Şurada elmas bulmuştum hatırlıyorum. Ama şu an ben lav bulamıyorum. Lav lazım bana. Ki Nether'a gidebilelim. Lav gördüğümde hiç aklıma gelmedi ki geçen videolarda Nether'a gidebileceğim. O değil de yolumu unutmaktan korkuyorum en çok. En çok korktuğum şey o bu arada, net. Yolumu unutmamam lazım benim. Aha, iki tane iskelet. Ge- Gelin bakalım. Sudaysa bunlara bir şey yapamam. Bunlara suda bir şey yapamam. Kusura bakmayın. Çünkü yanmıyorlar ya suda. Mecburen hani. Bakın Glow Squid. Oğlum şu Glow Squid oylamasında... Aa, elmas kaçırmışız. Kankalar elmas kaçırmışız. Glow Squid kazanması o oylamada çok saçmaydı. Dream Glow Squid falan dedi. Millet Glow Squid'e verdi, bir boka yaramıyor. O oylamada köylü olan bir tane dağlarda spamlanacak olan bir tane köylümsü bir şey vardı. Adını unuttum. Bence onun gelmesi lazımdı ya. Dağlarda böyle doğup buz fırlatacaktı o. Hani Dream Glow Squid dedi diye kazandılar. Ama bir boka da yaramıyor Glow Squid. İşte parlak yazılar. Ne bileyim. Ben beğenmedim abi Glow Squid'i. Bu arada hipotermi geçiriyorum. Heh. Suda çok durduğum için sanırım. Bu arada şu lav da olmaz. Bana direkt kaynak lazım. Gölet, heh şöyle bak. Şu tarzdan lazım. Bu arada arkadaşlar sizce de çok güzel gözükmüyor mu? Şuraya bir baksanıza. Hani şöyle bir ekran görüntüsü alayım ben.
Hı, tamam, bu kadar yeterli. Çok toplamayacağım. Tamam. Şimdi birazcık obsidiyenden obsidiyen toplama zamanı. on dört tane toplasak yeterli. Şimdi tepeme bakacağım. Creeper atlama olasılığı var mı? Hipotermi ama kırmızı. O da iyiymiş. Kırmızı hipotermi gösteriyor. Burası çok sıcak sanırım. Evet, kafama düşük olsa da herhangi bir yaratığın kafama atlama, atlama olasılığı zayıf bir olasılık olsa da var. Ve tam kafama atlayamıyor. Ulan şu dumanlar hipotermi yapıyor. Bak şu dumanlar falan hipotermi yapıyor. Ama mecbur toplayacağım yani, ne yapayım? Aa, hipotermi. Al şu obsidiyenleri, çık direkt. dokuz tane olmuş, tamam. beş tane kaldı. O Redstone'a sağ tıklayınca ışık yapabiliyorum. O iyiymiş bak. Aldık mı hepsini? Aldık, tamam. Şu kovayı al. Gidiyoruz. Tamam. Nether portalı olayını da hallettik. Etrafa biraz bakacağım maden var mı diye. Şu taraflara gitmeyi düşünmüyorum. Şimdi eve döneceğim. Nether portalını yapacağım. Bundan sonraki Minecraft videosu muhtemelen Yogbox veyahut da Better Than Walls. Onu da söyleyelim. Bu video yakında biter. Çok sürmez. Bir kişinin daha adım sesini duyuyormuş gibi hissettim. Belki de ben paranoyamdır. Burası bizim yer mi? Öyle gibi. Evet evet bizim yer ya. Bizim yer. Tamam. Sıkıntı yok. İyi, dikene oturmadık. Dikene oturduk. Kurşunları alayım. Çaprazlarında var mı? Evet, çaprazlarda da varmış. Tamam. Şimdi Nether portalımızı kuralım. Aynı zamanda yetişen bit- bitkilerimize de bakarız. Buradan nereye gidiyorduk ya? Onu unuttum şimdi. Şöyle mi? Burası değil.
Heh şöyle şöyle heh tamam. Şurayı kazıyım da daha iyi gözüksün. Gerçekten madenler karışık. Önceki videoları izleyemesem muhtemelen kaybolmuştum çoktan. Neyse ki evin koordinatını aldım bu sefer. Kaybolursam bir dahakine eve gelebilirim. Tamam. sekiz elmas. Fena değil. Bunları şuraya spıt pat. Hmm. Evet. Obsidian burada. Bize şimdi çakmak taşı lazım. Gravel var mı bizde? Evet. Gravel duvarımızda var. Tamam. Gravel toplayayım biraz. Bu arada küreğimiz yok. Kürek yapalım bir tane. Hatta bu kürek elmas olsun. Elmas kürek iyi. Tamam. Kazalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir. Tamam. Çıkma olasılığı yüzde on. on birinci de çıktı. Çok fazla uğraştırmadı. Ha, yaratıkları bu arada çakmakla da yakabiliriz. Mantıklı bak. Değişik bir müzik başladı. Portalı şuraya kuracağım, haberiniz olsun. Burası iyi gibi. Ananın. Evet. Ama olsun, hallederiz. Şöyle yaparız. Tamam. Şöyle yaptım portalı. Torç kırılmış. Yukarı torç koyayım. Şuradaydı torç. Evet abi, evin girişinin altında hemen bir Nether portalı var. Nether portalının en iyi özelliği... Müzik biraz yüksek geldi. Kısayım. Nether portalın en iyi özelliği kulak sikmesi. Başka bir özelliğini bilmiyoruz şimdilik. Tamam. Gravel lazım oluyor Nether'da. Her zaman yanınızda bulunsun Gravel. Önemli. Rotten Flesh'ler de kalsın burada. Tamam. Ben Nether'a gidiyorum abi. Bu arada kalkan yapsam iyi olur. Bak daha şimdi aklıma geliyor. Ben çocukken Hexxit'ten hatırlıyorum. Abi bak, ben çocukken Hexxit'ten hatırlıyorum. Aynı şekilde yapılıyordu kalkan. Net. Oyunun sesi yüksek değil. Nether portalın sesi yüksek. Tamam, girelim portala.
Bakalım Nether'da ne var? Geldik Nether'a. Bazalt biyomuyla Crimson Forest arasında bir yerde doğduk. Y seviyemiz pek iyi değil. Aşağılara inmemiz gerekiyor. Hani dur şöyle ses alacağım. Heh, tamam. Bakın şimdi. Evet, lav. Bunlardan her yerde var. Ben de diyecektim bu ses ne? Sela okunuyormuş. Obsidiyenden kule var galiba. Emin değilim. Moruk şimdi biz ne yapacağız biliyorsunuz mu? Anlatıyorum bak. Şuradan aşağı dimdik ineceğiz. Y on dört, Y on üç civarına. Orada kazı yapıp netherite madeni yapacağız. Evet, bu kadar. Planımı anlattığıma göre videoyu bitirebilirim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.